1980'li yılların sonunda yayınlanan Alf dizisinin kahramanı Alf hangi gezegenden dünyaya gelmiştir? A. Endor, B. Krypton, C. Melmac.
Şimdi Krypton Superman'in gezegeni. Endor sanki Star Wars'un son zamanlarda çıkan dizilerinden biri diyecektim ama onun galiba adı Andor'du. O yüzden şey yaptım. Melmac konusunda bir fikrim yok. Ama Krypton Superman'in gezegeni olduğunu biliyorum.
Siz Alf'i tanıyor musunuz?
Ben Alf'e yetişemedim.
Ya.
Bizde Maymun Charlie vardı. Tufan Hoca hakkım duruyor.
Tabii.
Ben Krypton olduğunu düşünmüyorum ve Tufan Hocama danışmak istiyorum.
Tamam. Bu arada Müşfik Kenter'i de rahmetle analım. Alf'in unutulmaz seslendirmeni. Böyle alıyordu. Kedi tüyünü koklayıp 1985 Siyam. <laughs> Çok güzel. Tufan Hocam, nasıl bir yardımda bulunacaksınız?
Evet, öncelikle size de teşekkür edeyim. Tam benim dilimin ucundaydı Müşfik Kenter'i anmak. Siz benden önce davrandınız. Anadolu'da derler ya, siz benden çok yaşayacaksınız diye, ömrünüz çok olsun.
Aa, Allah sizi de başımızdan eksik etmesin hocam.
Aslında Alf dizisini efsane haline getiren de Müşfik Kenter'in seslendirmesi oldu. Bildiğim kadarıyla dünyada orijinalinden daha iyi seslendirilen tek ülke de Türkiye'ydi. Ah, o günler ne güzel günlerdi, değil mi?
Doğru.
Ben Fikret Bey için A şıkkını eliyorum.
Gitti. Endor.
Güzel. Ben de başta zaten direkt eleyecektim. Sonradan dediğim gibi Andor olduğu aklıma geldi ve duraksadım. Krypton'u da ben zaten elemiştim. O yüzden Melmac demek istiyorum ben.
Tamam. O zaman C şıkkını onaylıyor musunuz diye soruyorum.
Onaylıyorum.
Onayladınız. Görelim. Tebrik.